Yani arazinin yapısını çok iyi bilirim. Bu arazide bol miktarda silisyum var. Silisyum, feldispat var. Ve bu silisyum kuars malzemesi kırıldığı zaman, uçuştuğu zaman nefes yoluyla ciğerlerimize kadar girer ve kanserojendir. Son derece kanserojendir. Ve bu bölgede çok fazla var. Şimdi buradaki toprak örtüsü kaldırılır, ağaçlar kaldırılırsa rüzgar yoluyla bu silisyum toz Keşan'a kadar ulaşır. Ve son derece kanserojen olan bu malzeme çok zararlı. Toz olarak girerse vücudumuza, ciğerlerimize gerçekten kanserojen, çok tehlikeli bir malzeme.
Şimdi biz çiftçi olarak, ben çiftçiyim aynı zamanda. Yani ayçiçek ektiğimizde ayçiçek bitkisinin yapraklarına beyaz toz halinde gelen bu tozlar ayçiçeğimizi kanser edecek. Yani sonuçta ürün alamayacağız. Verimi düşürecek. Ayçiçek alamadığımıza göre ayçiçek yağı üretimi de düşmüş olacak. Sonuçta bugün yaşadığımız olayları görüyoruz. Rusya'dan ayçiçek gemileri geçti diye söylüyorlar Boğaz'dan. Ama böyle olursa hep gemi bekleyeceğiz yani. Şu arazimize hidrantlar yapıldı. Ama hidrantlar daha sulama yapılmadan üzerine bu olaylar geldi. Yani anlamsız hepsi yani. Çelişki var. Yani şu anda Türk çiftçisini iyice bitiriyorlar yani.
Biz geçen akşam bölge köy muhtarları olarak 12 muhtar toplandık. Şehitler Köyü'nde yapılması planlanan bentonit fabrikasına karşıyız. Bunların çevreye, doğaya, tarıma, hayvancılığa çok büyük kötülükleri olacak. O yüzden biz bölge muhtarları olarak tamamen buna karşı çıkıyoruz.
Bölgede yapılacak olan bu bentonit ocak ve fabrikalarına bölge halkı olarak tüm muhtarlar toplanıp ortak bir karar aldık. Bu işin yapılmasına karşıyız yani. Daha önce görülen zararlar etrafta bu çevrenin talan edilmesini istemiyoruz yani. Trakya'nın kapının altında oluyor bu olay. Bir yandan da katledilecek. Yani devlet bir yandan tarım için yatırım yapıyor, bir yandan Çevreyi katlediyor. O tarım arazilerini katlediyor.
Bilir miyiz?
İyi günler. Ben Elazığ Azköy'den Kadir Keser. Karşıda gözüken Hamzadere Barajı. Bu barajdan yeraltı sulama sistemleri yeni geldi ve daha hiç buralarda sulu üretim yapılmadı. İnsanlar sulu üretimi yapmadan devlet yani bunları getirdi. Allah razı olsun ama bunlar geldikte biz sulama yapmadan tekrardan buraya tarımı yok etmek için bir şeyler yapılma uğraşılıyor. Biz buna şiddetle karşıyız. Yapılmasını istemiyoruz.
Bu gördüğümüz uçsuz bucaksız tarım alanlarında bir şirket tarafından 5 adet bentonit ocağı açılmak istenmekte. Bu ÇED çalışmasının yapılmasını talep edilen alan 8.000 dönüm alandır. Başka bir tarifle 1120 futbol sahası büyüklüğündedir. Her yıl bu ovadan binlerce ton ayçiçeği ve buğday üretimi yapılmaktadır. Gıdanın ve tarımın önemini her geçen gün daha iyi hissetmekteyiz. Bir taraftan buğday, ayçiçeği ithal ediyoruz. Bir taraftan bu verimli ovaları yok etmeye çalışıyoruz. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Gördüğünüz gibi bu alanda birbirine yakın 4 tane köyümüz var. Asköy, Işıklı, Şehitler, Sütçüler köylerimiz. Bu bahse konu alanda bu köylerimizin birleşkesi içinde. Soruyorum buradan. Burada binlerce vatandaşımız çiftçilikle geçimini sağlamakta. Bu insanlar ne olacak? Ayrıca burada hayvancılık da kayda değer şekilde yapılmakta. Buranın hayvanları nerede otlayacak? Nerede beslenecekler? Bu proje daha müracaat aşamasında ilgili bakanlıkça iptal edilmesi, kabul edilmemesi gereken bir proje. Görmüyor mu bakanlık yetkilileri bu alanın birinci sınıf tarım arazisi olduğunu? Bilmiyorlar mı? Biz burada bu ocakların, bu çevre katliamının, bu alanda tarıma indirilecek büyük darbe olan bu girişimin kesinlikle karşısındayız.
Burası verimli tarım arazilerinden oluşan bir bölge. Ancak burada yapılması planlanan bu madencilik çalışmasıyla birlikte tarım toprağı tamamen bitirilmek isteniyor. Çünkü toprak bir kere eşelendikten sonra, o verimli tarım toprağı kaldırıldıktan sonra milyonlarca yılda oluşmuş olan tarım toprağının tekrar oluşması bizim ömrümüz süresince geçerli görünmüyor.
Burada sadece bu verimli tarım topraklarından olmayacağız. Aynı zamanda ormanlarımız da tehlike altında. Çünkü planlanan projede hemen yanı başında büyük bir orman arazisinden bahsedildiğini görüyoruz. Bu da çevreciler açısından büyük bir tehlikedir. Bu projenin gerçekleşmesini kesinlikle istemiyoruz. Buna herkesin duyarlı olmasını ve katılımcı olmasını istiyoruz.
Efendim sizin de belirttiğiniz gibi biz de 1985 yılından itibaren ampul fabrikasına ocakları açıldı. Tarım arazilerinin etrafında ve çevresinde. Bize orman daha çok olduğundan sıkıntılarımız daha farklı oldu. Hayvancılık konusunda, otlatma konusunda. Ama böyle bir verimli arazide, böyle bir buraları bu bölgenin en verimli arazilerinden birisidir. Yani böyle bir verimli arazide bu işlerin yapılması şu hiç kabul edilecek bir durum değildir. Artık gıdanın ülkemizde ve dünyada ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Şu verimli toprağın, bir santim verimli toprağın oluşması için sizler de biliyorsunuz ki binlerce yıl gerekiyor. Böyle bir tarım arazisinde bunu yapmak cinayettir. Samimi söylüyorum, hiç abartmıyorum. Yazır köyüne de gidersek bunu ayranlıkla şeyini görebiliriz yani nasıl yaşadığımızı. Biz orada yaşıyoruz. 30 yılı aşkındır, 35 yılı yaklaşın malzeme alınıyor. Buraya girildiği zaman şurada tozdan dumandan kimse duramaz. İnanın ki onun tozu bir de onlara zamanla soda karıştırıyorlar. Bazen zamanlarda da asitle karıştırıyorlar. Burada ne yapacakları tam bilmiyorum. Burada da öyle bir çalışma yapar ise şuradaki en büyük hayvancılığın en verimli arazileri. Şuranın en verimli arazileri. Bütün Enez'de kime sorar isek soralım. Şehitler, Sütçüler, Işıklı, Alçağın en verimli arazileri. 600-700 kilo buğday alınan bir araziler, 400-500 kiloya yakın ayçiçek alınan bir araziler. Böyle bir arazide bu cinayettir arkadaşlar. Biz buna kesinlikle karşıyız. Ben muhtar olarak kendi köyümde yaşadığım sıkıntıları komşu köyümde yaşamasını istemiyorum. Bunun için biz elimizden gelen bütün muhtar arkadaşlarla beraber bütün sivil toplum örgütlerini harekete geçirerek burada bu işin olmaması için önümüzdeki 22'sinde, bu ayın 22'sinde yapılacak ÇED toplantısında, halkı bilgilendirme toplantısında bütün bunları üstüne basa basa söyleyeceğiz ve gerekirse örneklerini gidip benim köyümde gösterebiliriz. İşte yaşanan bu. Orası bir Çernobil sahası gibi. Onun bir daha geri gelmesi mümkün değil. Onlarca metre toprak arkadaşlar. Onlarca metre aşağıya iniyorlar. Üstteki veri toprağı kazıp alttan o işte bentonu dediğim kilit çıkarıyorlar. Ondan sonra orasının hayata geçmesi bir daha doğal olması mümkün değil.